Oynayın, başlayın.
Kar yağar kar üstüne, derdim var derd üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne.
Aradım.
Aman ey aman ey, halım yaman ey.
Ne aman ey, alım yaman ey.
Seni gelin getirem, arpa buğday zaman ey. Aman ey aman ey, halım yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey. Kar yağana yazlanır, geceler beyazlanır.
Kardan adamım gitti.
Cellat boynu vursa.
Ay ne kadar güzel. Şöyle çekeyim Melike.
Kar yağar kardan kardan kızlar, kar yağar kardan kardan.
Sizin evleri çekiyorum ben. Bunlar da bizim so <laughs> konser veriyoruz, konser. Açılış konseri.
Ne gelen var ne giden var, ne gelen var ne giden.
Çağdaş'ın da reklamını yapıyorsun canım.
Yollar kapandı kardan kızlar, yollar kapandı kardan.
Oraya niye tutuyorsun bize tutuyorsun ya?
Karı değiştiriyorum ya ben. Hadi görüşürüz.
Aa, canlı yayın niye yapmadık?
Ana onu.